Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Toca Life World dizime bir tane daha karakter ekliyoruz. Hadi bakalım. Karakterimizi, ben karakterimin ismini şimdiden şey yaptım. En yakın arkadaşlarımdan birisi, ismi de Çiçek olacak. Yani en yakın arkadaşlarımdan birisi Çiçek. İşte ona şey yapacağız. İşte karakterini yapacağız ve benim dizime ekleyeceğiz. Hadi bakalım ekleyelim. Çiçeğin tıp kendisini kendisinin aynısını yapacağım arkadaşlar. Şimdi çiçeği yapalım. Oha, benim o kadar karakterim mi var? Hadi bakalım. Çiçeğin boyu benimkinden kısa. Ama ben böyle mi koysam yoksa böyle mi? Bence bu olsun ya. Hepimizin boyumuz aynı olması biraz garip ama olsun. Ten rengi tam olarak böyle değil de birazcık açık tenli ama birazcık da esmer. Şöyle böylesi iyi. Şimdi çiçeğin saçı uzun arkadaşlar ve saçı şey simsiyah. Ama ben şimdi simsiyah yaparsam olmaz gibi değil mi? E böyle olsun. İyi. Hadi bakalım. Şimdi çiçeğin saçını bulalım. Hayır, bu değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Of ya, çiçeğin saçını bulana kadar. Ne yapacağız? Çiçeğin saçını bu yapsak mı? Hayır ya. Bu da değil. Çiçeğin saçı yok. Bu çiçeğin saçı bu ama ben bu karakteri galiba yaptım. Bir dakika bir görelim. Yapmış mıyım? Yapmışım işte ya. Of. Merve bu ya. Merve. Of, ikisinin saçı aynı olsa olur mu? Ya da bunun saçını değiştirelim arkadaşlar. Merve'nin, Merve miydi bu? Evet. Merve'nin saçını değiştiriyoruz. Merve'nin saçı şu olsun mu ya? Hayır, çok kötü gözüküyor. Uy, bu da kötü. Bu da. Ama bu güzel gibi ya. Yok, bu iyi. Bu olsun. Merve'nin saçı bu. Çiçeğin saçı da böyle olacak. Birazcık kötü gibi duruyor. Yani saçının rengini değiştirelim bence. Böyle, oha, yok. Bu olur gibi değil mi? İyi ki iyi oldu bence. Şimdi gözlerine, gözleri tıpkı bunun gibi. Yani eyelinersız ama bu eyelinerla mı bilmiyorum ama burnu arkadaşlar, çiçeğin burnu küçük. Yani büyük olsa da ben bunu koyardım. Ama küçük. Kaşları, kaşları da saçınla, saçıyla aynı renk şöyle. Oldu galiba. Çiçek hep güler ama ben yine de bunu koymasam bunu mu koysam diyorum. Yok ya, çiçek hep gülüyor. Ben çiçeğe güldüğü için Yani bunu koyacağım. Yok, bu kötü olacak değil mi ya? Of, niye çiçek? Yok ya, kediye benzedi. Çiçek bu videoyu görse beni öldürür. Arkadaşlar aşağıda Çiçeğin kanalında koyuyorum. Oraya da gidip abone olmayı unutmayın. Çiçek de zaten toka videoları çekiyor ama yayınlamıyor. Ben yayınla yayınla diyorum, yayınlamıyor. Utanıyormuş hanımefendi. Bir dakika, benim yaptıklarımdan hangisi Çiçeğin tarzı? Çiçeğin tarzı arkadaşlar şu. Bu değil de şu üstündekisi yok. Sadece cropla etek giyiyor. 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 Ya da şey giyiyor. Giyiyor. Ee, cropla şey giyiyor. Sadece crop giyiyor işte. Crop bulmamız lazım. Hemen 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 crop. Bu olur gibi ya, değil mi? Ama bundan bende var. İkimizde de olsa ne olur ki? Yine de bir, bir gezineyim ben, sonra görürüz. Bakalım. Ya çiçeğe göre şey yok burada. Çiçek sadece crop giyer, şaka. Crop yok mu ya? Crop hiç yok galiba. He, burada varmış da. Hayır ya. Bu güzel oldu ama yok. Hmm.
Hayır, kötü. Hangisini seçsem, hangisini seçeyim? Of ya.
Niye? Aa, buldum. Çiçek bu videoyu görmesin ama görecek. Of. Bu güzel değil mi ya? Bu, ben bunu sevdim. Çiçeğe de yakıştı. Ben galiba bunu koyacağım arkadaşlar. Bu olsun. Ee, şeylerden bak, bunlara da bir bakalım mı ya? Ama burada çiçeğe göre bir şey yok galiba. Çünkü bunların hepsi kapalı. Çiçek sadece karnı açık. Aa işte. Bu da güzel. Ay bu kötüymüş. Ama bu güzelmiş. Ben en iyisi eskisini yapayım. Şimdi nereden bulacağım ben onu? Neredesin? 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 Gel buraya. Aa ne güzel. Şaka. Sadece şaka. Ama ben bunların... Ay ne kötü kıyafetler lan. İşte böyle olsun. Hadi bakalım. Çiçek gözlük takmıyor arkadaşlar. Yani gözlüksüz. Ay bu yakıştı gibi değil mi? Ay, bu yakıştı ama ben koymayacağım. Şöyle kapatalım. Bu çiçeğin bir sürü şapkası var. Böyle de var ama bunun aynısı değil de o var işte. Bundan yok. Böyle de var. Böyle de var. Bir sürü şapkası vardır çiçeğin. Aa mezun. Aa yeni video geldi. Yeni video geliyor. Spoiler vereyim mi? Mezun oluyorum videosu. Arkadaşlar YouTube'da ben çıkardım. Benden önce başkaları çıkarırsa lütfen şey yapmayın. Yani çıkarabilirsiniz siz de yani. Baş konuşamadım. Başka tokatuberlar da çıkarabilir ama ilk ben çıkardım. Yani çalıntı çalıntı demeyin lütfen. Başkaları da çıkarabilir. Ben onlara çıkarmaz çıkarmayın demedim. Çok konuştum. Videoya geçelim.
Ben yeni bir video buldum arkadaşlar. Mezun olduk videosu çekelim ya. Değil mi? Evet, çekelim. Ama şimdi değil. Bunlardan yok, lazım değil. Aa, bu ne güzel. Ay bunlar ne güzel. Ben bunları neden görmedim acaba? Ya burada çok güzel. Ben en çok buyla bunu beğendim. Bunu da. Ama yine de koymayacağım. Kafasına toka koysam mı ya da koymasam mı? Bu yok. O güzel ama yok. Olmaz. Niye güzel bir şey yok? Ama bu yok ya. Diğer tarafına takılan tokalardan yok mu diğer tarafına? Ha? Ha? İşte bu güzelmiş ama koymasam mı? Bunu mu koysam? Ay yok ya, sana niye yakışmıyor? Hmm, yakışan bir şey yok. Ben buldum galiba. Bunu koyacağım. Okey. Şimdi bunlardan, aa bu da güzel diyeceğim de yok ya. Bu ne? Ay, geç. Bence hiçbir şey koymayalım. Çiçek gözlük takmıyor. Gözlüğü var ama takmıyor. Takmaktan hoşlanmıyor. Gözlüğünün de aynısı. İşte gözlüğü de bu arkadaşlar ama siyah çerçevesi yok. Sarı çerçevesi var. Altın renkli çerçevesi var. Ya ama yine de koymayacağım. Çünkü yok. Niye lazım ki? Çiçek sadece böyle gözlükleri sever. Ama yok. Çok abartmayalım. Böyle güzel. Aa bir dakika, bir şey unuttuk. Nerede o? Şeyi unuttuk. Çilleri. Çiçeğin neresinde çili var ben bilmiyorum ki. Burada var galiba. Hmm, böyle de olmaz yani. Böyle olsun. Böyle zaten. Ee, sonra hmm, çiçeğin şurası yok. Ondan yukarı. Yukarı. Heh, işte. Ama bu kötü oldu. Bence bunu koyalım. Pembe birazcık. Azıcık yok ya. Daha deminki daha. Niye, an, <laughs> niye konuşamıyorum? Ay çok kötü oldu. Ya gözünün altında yok. Gözüne yakın yerde yok mu ya? Bu var. Ama bu kötü gibi ya. Bu, bu arada arkadaşlar benim gözümün altında öyle. Yani bu benim şeyim oluyor azıcık ama benim saçım çiçeğinden kısa. Hmm, neresine koysak acaba? Hmm, bence bu güzel değil mi ya? Evet, böylesi iyi. Ay bunu da seçtik ya. Şimdi başka neyimiz kaldı? Hmm. Ha, bundan koyabiliriz. Evet. Bence ben bunu koyuyorum. Evet, böylesi daha iyi.
Ee, bu ne? Aa, bu ne güzel. Ne güzel. Ne güzel değildi. Bunlar ne güzel şeyler lan. Ben bunları niye bilmiyordum? Çıkara ben çıkaramam. Çıkaramadım diye çok üzülürüm o yüzden. Aa, bunlar ne? Ay bu da güzelmiş ama yok. Bundan da koymayacağım. Arkadaşlar karakterimiz hazır. Çiçekciğim. Yeni kız olarak gelecek. Yani ne videosu çekmiştim? Üvey Kardeşim dizisinde şey yapmıştım. Yeni kız gelecek demiştim ya, işte işte o kız bu kız olacak. Ve buna bir tane daha şey mi yapsak? Sevgili mi yapsak? Bir dakika. Bu benim kardeşim. Bunun kim olduğunu da bilmiyorum. Sil. Okey. Şimdi. Abi bunu ben yapmışım ya bunda. İkisi aynı oluyor. Arkadaşlar bu arada ben dizimi şöyle yapacaktım. Buyla bu sevgili. Ben ne yapmışım dizime ya? Bence en iyisi ben bunları sileyim mi? Yok ya, bence böyle yok, sıfırlandı. Gitti gitti. Of. Şimdi gel uğraş. Niye dönmüyorsun? Dönsene, dön. Of ya, uğraş dur ya. Saçını iki saat arayamam ben. Neredesin? Çık önüme gel. Sallana sallana gel. Hah, buldum. Hmm, saç rengi böyle bir şeyler yapmıştım. Dursun işte böyle böyle bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Hmm, gözün şöyle mi olsun? Ay yok. Gözü, gözü nasıldı ben unuttum ya. Of. Bence böyle olsun. Böyleydi galiba. Diz, of. Buydu. Burnun küçüktü. Canım benim. Al, yavaş yavaş düzeldi. Hmm, kirpiklerin, ay, kirpik ne? Kaşlarını. Ne giydiğini bilmiyorum. Ha, okul üniforması. Bunu giyiyordu galiba. Ay niye yakıştı? Yok, bunu giymiyordu. Ya of, çok konuştum. Video on dakika, on bir dakika, on iki dakika oluyor. Ben niye çok konuştum ya? İyi. Böyle olsun. Oldu galiba. Hmm. Bir tane de buna sevgili yapsak çiçeğe. Çiçek güzel oldu ya. Çiçeğin aynısını yaptım. Şu sadece şu saçındaki beyaz şeyler yok. Şimdi yok ya, çok karakterli olmasın, ben bunu siliyorum. Evet, okey arkadaşlar. Videom bu kadardı, güle güle. Yani yeni karakterimiz bu arkadaşlar. Yapmak isterseniz karakterlerim burada, yapabilirsiniz. Sormanıza gerek yok. Şöyle, ay bu ikisi aynı kıyafeti giymiş, aman. Arkadaşlar bu da benim. Ne güzel değil mi? Ben, benim, ben, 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 ben. İyi.
Hmm, bu ben. Bu Merve. Bu ay, bu Aras. Bu Selim. Bu ismini bilmiyorum. Ne olsun bunun ismi, yorumlara yazın. Bu isimsiz. İsimsiz. İsmi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu ne? Bu kim? Uf, niye ben hep karıştırıyorum ki? Hmm. Arkadaşlar bu arada çiçek derken bizde iki tane çiçek var. Yani birisi bu çiçekti. Ama ben ismini unuttuğum için Merve diye koymuştum. Artık Merve olacak. Birisi de bu çiçek. Ama bu başka çiçek. Bu başka çiçek. Ben çok konuştum. İsimlerini te- çabucak vereyim.
Bu, ha, bunun ismini bilmiyorum. Bunun ismi ne? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Bunun, bunun ve bunun ismini yorumlara yazın. Bu üçünün ismini yazın. Bunun ismi Defne. Bunun ismi olsun? Aysel olsun mu? Aysel. Evet, Aysel olsun. Bu da Murat olsun. Bu da zaten çiçek. Gördüğünüz üzere. Hadi bakalım. Güle güle.